Şu anda besicilik ayrı bir ele alacağımız bir konu. Şu anda besicilerimiz büyük bir sıkıntı içinde. Yem fiyatlarının en ufak bir dalgalanmada dahi, en ufak bir pahalanmada mesela arpa fiyatlarına devletin koyduğu 10 lirayı bu besiciler 20 lira 30 lira şeklinde besiciye yansıtıyor. Yem fabrikaları. Onun yanında zaman zaman mısır fiyatlarının yükselmesi, arpa fiyatlarının yükselmesi, enerji fiyatlarının yüksek olması, çoban fiyatlarının aşırı derecede pahalı olması bunu besicilerimizi olumsuz yönde etkiliyor. Artı bir de bunun dana kesim fiyatlarına yansımaması, uzun müddetten beri her şeye zam gelmesine rağmen kesim fiyatlarına zam gelmemesi, 330 lira ile 345 lira arasında kesim olması sebebiyle besicilerimiz büyük bir sıkıntı çekiyor. Şu anda biz kasap esnafı olarak ele alıyoruz fakat biz aynı zamanda besicilikte yaptığımız için birebir bunun içindeyiz. Biz besiye aldığımız hayvanların büyük bir çoğunluğunu tedavi aşamasında bir miktarını daha doğrusu hayvanın tedavi aşamasının aşırı derecede pahalı olması sebebiyle besiciliğe çok sıkıntı veriyor. Biraz önce de söylediğim gibi hayvan ölümlerinin olması, yem fiyatlarının biraz önce söylediğim gibi aşırı derecede yüksek olması da besicilerimizi büyük bir sıkıntı içine sokmaktadır. Şu anda da büyük bir sıkıntı içindeler. Ham fiyatlarının, dana fiyatlarının alım fiyatları da çok yüksek. Mesela danayı alıyorsun 80 lira, 90 lira, 100 lira aralığında kestiriyor besicimiz bunu 130 lira, 140 lira arasında tutuyor. Bu da besicimizin büyük bir sıkıntı çekmesine sebep oluyor. Et fiyatlarının şu anda istenilen derecede olmaması tabii besicileri sıkıntı içine sokmaktadır. Ya şimdi bu işi mecburiyetten yapanlar var. Yani ebeden dededen gelen şekilde yapanlar var. Bir de daha sonra bazı besicilerin bu besiciye girmesi zaman zaman besicilerin aşırı derecede para kazanmaması cezbediyor. Bu meslekte olmamasına rağmen işte ben de gireyim biraz yapayım havası oluşuyor. Zaman zaman da zaten bu hayvan fiyatlar hayvanların dışarıda ithal edilmesi sebebiyle vatandaşların yerli hayvanlarına oranla bakımı daha kolay olduğu için Avrupa'daki ve Güney Amerika'daki hayvanlarının ondan dolayı da girip ayakta kalma süreçleri artıyor. Tabii şu aşamada biraz şu anda rolantide ama gelecek sene için aynı şeyi söyleyemeyiz.